Bir başka açıdan bakınca, insanlar giderek kendini daha çaresiz, daha umutsuz, yalnız hissetmeye başladı. Tükenmişlik sendromu diye bir bunalıma girdiler. İnsanlar neye, kime inanacaklarını şaşırdılar. Çözüm üretemiyorlar. Bu gidişle intiharlar, psikolojik sorunlar, yani akıl ve sinir hastalıkları artacak. Bazı insanlar daha agresifleşebilir, daha saldırganlaşabilir. Bu aile içinde ve toplum içi ilişkilerde sorunlara sebep olabilir. Bunu istismar edecek olan politik ve ideolojik gruplar bu durumu kendi lehlerine değerlendirebilirler. Hal ve gidişat iyi değil. Ekonomik şartlar giderek ağırlaşırken toplumda dayanışma ahlakı ciddi anlamda zaafa uğramış durumda. Eskiden iyi kötü bir cemaat dayanışması, bir hemşehricilik vardı. Ekonomik krize girince o da zaafa uğradı. Siyaset toplumu çok gerdi. İnsanlar siyasilere güvenini kaybediyor. Aile bu süreçte ağır bir darbe aldı. Bu yaranın tedavisi bugünden yarına olmayacak. Uzun soluklu bir mücadele gerekli. Ama bu mücadelenin olması gereken bileşenlerinin de buna hazır olması gerek. Siyaset, bürokrasi, yasama, yürütme ve yargı yetmez. Sivil toplum kuruluşları, medya, maarif hepsinin el birliği yapması gerek. Manevi değerler hızla erozyona uğruyor. Deizmi geçtik, agnostizmi geçtik, ateizmi de geçtik. Satanizm geldi kapıya dayandı. Düşünelim, biz bu duruma nasıl, ne zaman geldik? Hani tek başına iktidardık ve her şeye hakimdik? Bütün bu ahval ve şeraite rağmen ayakta durmamız gerekiyor. Teslim olmak yok. Sabırlı olacağız, aklımızı, imanımızı ve vicdanımızı kaybetmeyeceğiz. Bunun için şükredenlerden olacağız. Bu inançla direneceğiz. Unutmayalım ki bize şer gibi gelen şeylerde Allah hayır murat etmiş olabilir. Ama öte yandan haksızlıklar karşısında susanlar, Allah'tan başka herkesten ve her şeyden korkanlar için yapacak fazla bir şeyimiz yok. Ama ümidimizi kaybetmeyelim ve bilelim ki karanlığın en koyu anı aydınlığa en yakın olduğu zamandır. Ve olan her şey kaderdir. Rızkımız, ecelimiz, başımıza gelen her şey Allah'ın bilgisi ve iradesi içindedir. Evet, evet, hayır da şer de Allah'ın iradesi içindedir. Ve bize hayır gibi gelen şeylerde Allah şer, şer gibi gelen şeylerde Allah hayır murat etmiş olabilir. Biz bilmeyiz, Allah bilir. Biz kurtuluşa erenlerden olmak için O'nun rızasına talip olalım. Allah'ın kurtuluşunun ipine tutunmak için ellerimizin ve kalbimizin temiz olması, üstümüzde, evimizde, cüzdanlarımızda, buzdolaplarında haram mal, haram yiyecek ve içecek, haram para olmaması gerekir. Allah düşmanlarıyla cahil, fasık, inkarcı, zalim kişilerle yollarımızı ayırmamız gerekir. Yoksa varacağımız yer belli.
Endişe yok. Az ve zayıfken kazanabiliriz. Güçlüyken çok şeye sahipken kaybedebiliriz. La galibe illallah. Haşa, biz Allah'ın yetmeyen gücüne güç, yetmeyen parasına para, yetmeyen aklına akıl yedirecek değiliz. O kadir mutlaktır. O ol der ve o şey olur. Allah'a güç ve imkansız olan bir şey yoktur. Allah yardım eder ve biz de kurtuluşa erenlerden olursak imtihan bitmeyecek, yine imtihan olacağız. Bazen insanlar kurtuluşa erdikten sonra da sapıtabilirler. Hazreti Musa kavmini Sina üzerinden Kudüs'e götürmek üzere yola çıktığında arkasında Firavun'un askerleri ve önlerinde deniz vardı. Her şey bitti denilen noktada deniz yarıldı ve kurtuluşa erdikten sonra hemen sonra sapkın oldular ve önleri açık bir düz yolda on günlük yolu kırk yılda geçtiler. Talut birkaç yüz askeriyle yüz bin kişilik ordusuyla gelen Calud'a karşı askerlerinin bir şey yapmasına gerek kalmadan Davud'un sapan taşıyla yenilgiye uğradı. Ama Talud'un yetmiş bin kişilik ordusundan altmış dokuz bin yedi yüzü nehrin öbür tarafında kalmıştı. Ebabil kuşları fil ordusunu yener mi? Eğer Allah dilemişse öyle olur. Lut aleyhisselam şehirden tek başına çıkar ve kimsenin bir şey yapmasına gerek kalmadan bir kavim helak olur. Nuh aleyhisselam tufandan kırk kişiyle kurtulur. Karaya çıktıktan sonra insanoğlu bu. Yine birbirine düşer. Bakarsanız tersi de olmuş. İyi iken sapıtanlar yanında Hazreti Ömer peygamberi öldürmeye gelmiyor muydu? Ya da Hazreti Halid bin Velid kimdi? Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'nin son durağı neresiydi? Onun için evvelihi, ahirihi, zahirihi, batınihi diye dua edilir. Necasetten taharet, hadesten taharetten de sakınmamız gerekir. Allah her zaman övdüğü insanlara mal, para, makam vermez. Ya da bunlardan mahrum bıraktıkları da her zaman gazaba uğrayanlar değildir. Hazreti Yusuf'u hatırlayalım, Hazreti Eyyub'u hatırlayalım. Yoksulluk ve zenginlik arasında gidip geldiler. Hazreti Süleyman hep zengindi. Hazreti Ebu Zer hep yoksul. Burada önemli olan nasıl kazandığımız ve nasıl harcadığımızla ilgili. Bazen Allah hırsızların, zalimlerin malını ve gücünü arttırır. Aynı şekilde onlara karşı Allah'ın gazabı da artar. Onlardan korkup onlara yaklaşanları da Allah yine onlar eliyle cezalandırır. Biz zalim kral bizi ateşe atmasın diye ne yapacağımızı şaşırırız. Hazreti İbrahim ateşe atıldığında orası gül bahçesine döner. Biz Nemrud'un ateşinden, Firavun'un zulmünden korkmayalım. Onların gazabından ve şerrinden Allah'ın rahmetine sığınalım. Böyle yapmaz, onlara yaklaşmanın yollarını ararsak Allah o zalimleri başımıza bela eder. Hem dünyamızı kaybederiz hem de ahiretimizi.
Peygamberler masumdur. Ama Peygamberimiz hadislerinde kendinin de çokça tevbe ve istiğfar ettiğini söylüyor. Peygamber ümmeti için güzel örnek olmak üzere bu şekilde davranırdı. Ayrıca her kul Allah'ın ikramı karşısında her kul hakkıyla şükürden acizdir. Onun için de istiğfar etmek gerek. Biz bunca cahillik, vebal karşısında biz neden bu konuda bu kadar inatçı ya da ihmalkarız? Hesaba çekilmeden kendi nefsimizi hesaba çekme konusunda isteksiziz. Hani aramızda selamı yayacaktık, öfke yayıyoruz. Selam biliyorsunuz barış demektir. Selam Allah'ın bir diğer adıdır. Selam, selam vermek, selamlamak, dostluk, arkadaşlık beyanı olduğu gibi insanları Allah'a çağırma, Allah'la barıştırma eylemidir. Kendine, liderine, örgütüne, partisine, şeyhine, ideolojisine değil, doğrudan Allah'a. Risaletten başka vesilesiz, vasıtasız, doğrudan ona giden yollardaki engelleri kaldırarak, ona giden yolları açarak insanları ona çağırmamız gerekmez miydi? Veresetül Enbiya olanlar da Resulün yaptığı gibi insanları Allah'a ve kitaba çağırması gerekir elbet. Ona giden yollara benim aracılığım, vasıtamla gidersiniz diyenler aslında kendi yorum ve zanlarını ona ortak koşanlardır. Farklı yollar zannidir. Asli yol imanidir, tevhiddir. Muhkemde anlaşalım. Müteşabih olan da külli kurallara, risalet temelli sünnete muhalif olmamak şartıyla ittifak ettiğimiz konularda birlikte hareket eder. İhtilaf ettiğimiz konularda birbirimizi mazur görürüz. Bizler Allah'tan başka kimseyi ilah ve Rab edinmediğimiz gibi biz de kimsenin ilahı ve Rabbi değiliz. Biz insanları tevhide, vahdede, üzerinde şek ve şüphe olmayana çağıralım. Güzel ahlaka çağıralım. Öyle davranalım ki selamı yaymış olalım. Aynı Allah'a, Resulüne, kitaba iman edenler tek bir millet, tek bir ümmet, tek bir cemaattir. Biz kardeşiz. Kim ki bir ikincisinden söz ediyorsa haşa ya kendine yeni bir ilah ya da yeni bir Resul ya da yeni bir kitap uydurmuştur. Biz Müslümanlardanız. Müslümanlar kardeştir. Selam ve dua ile.